Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle birlikte oyun gündemi bunu yap yapıyoruz. Yapıyoruz. İlk challenge'dan başlayalım hemen. Hızlı bir giriş. Kulübümüz oyun gündemi. Evet, katılmayı unutmayın arkadaşlar. Oyun gündemi. Evet, dükkanda etmiş dişimiz var. Evet, ilk challenge. Shelly ile iki ulti dolduramazsan altın balıyı al. Challenge'ları ben uydurdum. Tek yapalım mı? Tek yapalım. Tek yapalım. Sesi arkadaşlar kötülemeyeceğim. Ben yük almamaya çalışacağım fazlasıyla. Çünkü çok yük tak diye öldürebiliriz. Tamam. Şu Nita'dan ulti kasalım. Girmeyelim menzile çok. Evet. Şunu alalım hatta. Tamam. Bir kill. Boşa atacağım arkadaşlar. Mesela şu bulla doldurabiliriz. Gel. Hadi iki ulti. Nice. Evet arkadaşlar, iki ultiyi hemen doldurduk. Arkadaşlar yeni bir seriye başlayabilirim. Düzenli videolar gelecek arkadaşlar. Video saatlerini bakın köşeye yazdım. Tam karar vermedim. Bakın köşede yazdı. Bir de arkadaşlar şeyden sonra hmm, yazacağım challenge'ların ne olduğunu. Lan ultimi attım ya. Crow güzel oynamıyor ya. Keriz keriz. Kereste alırım. Evet arkadaşlar. Maç bitsin. Aha sekiz. sekizlik bir. Tamam tamam alırız bunu. Allah rızası için. Allah rızası için. Sen kime şekil yapıyorsun? Evet arkadaşlar aldık. Bu arada düşük kupalarda oynamıyorum ya. Öyle de var ya. Ego, egolandım lan. Artı onumuzu da aldık. Fıstık oldu. Cillip yavrusu gibi. Videodan önce de mega kutu açtım. İki tane mega kutu açtım. İkisinden de şey çıktı. Rico ile Carl çıktı lan. Kayıt altına alamadım ama onu. Evet, ikinci challenge. Köşede yazdı. Arıyoruz mu? Köşede yazdı. İlk challenge yazdı zaten. Rozet paketi alıyorum. Colt ile bir kill alamazsam. Tek hesaplaşma gireceğim. Video çıksın yani. yedi dakikamız kaldı. on dakikaya tamamlayacağım. beş challenge yapacağım. Bu ikinci challenge.
Challenge başına bir buçuk dakika olmaz. Dışarıdan motor sesi geliyor lan. Duyuyor musunuz bilmem. Bu arada mikrofondan sesim umarım güzel geliyordur. İki kere çektim arkadaşlar video. Carlo arada çıktı. Carlo Rico. Onu paylaşamayacağım sizle. Nedeni sesim aşırı kötü gelmiş. Çok kötü gelmiş arkadaşlar sesim. Bu da çıkmayabilir yani. İki tane on bir dakikalık video çıktı. Ağla ağla. Sesim aşırı kötü. Kaliteli videolar paylaşmak istiyorum artık. Bir kildi değil mi? Aynen. Köşeye yazacağım bu arada arkadaşlar söylemediysem. Aha bir kill aldık. Gel aslan. Kraliyetini yerler senin aslanım. Öldün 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 dirildin. Ni, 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 ni. Bam bam bir bam bam. Arkadaşlar bir arada öbürkü o öbürkü diyorum. İlk oyun gündemi bunu yapın. Şeyi çıktı köşede gördüğünüz gibi. Linki çıktı. Linki diyorum ya. Gidin oradan da izleyin istiyorsanız. İşiniz yoksa boşsanız izleyin yani. Üçüncüsü için beş like istiyorum. yedi like istiyorum lan. yedi iyidir yedi. Oo, bunu aldı. Adam mal oyna lan. Aslında alırdı orada benim. yedi like gelirse oyun gündemi gelecek. Düzenli videolar gelecek. Kaç kere söylediysem artık. Evet arkadaşlar, üçüncü challenge'a geçelim hemen. Üçüncü challenge. Evet, ilk önce karakteri söyleyelim. Dynamike ile Dynamike'ın ultisi ile bir kill alamazsam savaş topunda Drink Drink Drink. Anladınız siz. Evet, köşeye yazdım yine de. Evet arkadaşlar, Dynamike'ın ultisiyle bir kill. Öncelikle ulti doldurmak, canı azaltıp da baldır küldürü. Evet, maç inşallah hemen bitmez. Ulti, ulti. Önemli olan ulti. <laughs> Atmayın, atmayın. Gol atmayın ya. Atmayın ya. Aha. Şunu almayacağım. Öldü lan. Topu aç şuraya. Oğlum. Gidin gidin. Vur bana. Ultim dolsun. Allah rızası için ultim dolsun.
Oğlum ultim de olmamış. Astır ya. Abi at topu şuna vur. Aa ben vuramıyor muyum? Dingilim lan ben. Allah'ım. Allah'ım bir tane bile gelmedi. Ya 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 ya. Oğlum adamın üstüne ulti atıyorlar. Manyak. As. Abi atmayın gol ya. Bak. Atmayın. Atmayı verin la. Aha ultiyle. Ultiyle gitmedi. Abi. Abi o kadar da az canın kalmasın ama ya. At gol at lan, kendi kaleme atacağım. Hayır yemeyin sakın. Malsınızdır siz. Abi kendi kaleme atmaktan başka çarem yok. Yapmayın. Çık lan çık çık. Dursana. Abi vur şuna vur şuna vur şuna. Lan bana saldırma saldırma, atacak atacak. Tutun topu tutun topu tutun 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 tutun. Ah, ah. Yeah moruk. Patla yes be, ultiyle aldım be. Ultiyle aldım be. Oh iki mi demiştim bir mi demiştim. Hayır sakın. Şöyle atalım da. Dur bir tane daha alalım yeter bana. Ya bassız. Ben ben. Az. Aman bir, iki, bir demiştik değil mi lan? Sonra karışıklık olmasın aslan. Ni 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 ni. Ana. Malla bu. Ultisini boşu harcıyor. Evet arkadaşlar dördüncü çalışmayı üçüncü... Kaçıncı challenge lan? Kafam karıştı. Evet on dakika olsun. Challenge'ın önemi yok. Evet dört, üç. Kendi kaleme atacağım lan. Atarsam girer. Evet arkadaşlar son challenge'ı da yapalım. İnşallah başarılı geçer. Sonda bir halt yaşamayalım. Rico ile beş ulti dolduramazsam savaş topunda ödül, ödül avında olsun. Ne yapıyorum biliyorsunuz mu lan? Özel paketi alıyorum. En saçma şey. beş ulti. Hadi bismillah. Arkadaşlar beş ulti kolay olacak. Neden? Kaç dakikada? iki dakikada güzel olur. İnşallah. Amin. Abi çok korkuyorum ya. Yapma bunu. Keşke güzel bir şey, kolay bir şey verseydim kendime.
beş ulti nedir ya? bir. Boş harca abi. Boş harca hep. Boş harca abi. Harca boşa. Bul çıktı. Tamam. Gel gel bul gel gel. iki değil mi? Aynen. iki arkadaşlar. iki. iki. Ah, bir dakikada üç olması gerek. iki. üç oldu ha bu arada. üç. Tamam tamam. Aldık aldık. üç. Korkuyorum. dört. Son ulti. Sık lan şuna. Sık sık sık. Ana gelmiyor lan. Uf abi çok riskli. on dakika oldu. Kasmadan kendimi. İnternet hayır. Bebeş. Hatta bir tane daha doldurayım. Olmamış olabilir çünkü. Olmamış olabilir. Bir tane daha doldurayım. Hadi altı olsun size. Kardeş. otuz altıya yirmi sekiz bu arada. Uuu, yedi yedi hadi lan yedi. yedi lan yedi yedi. Reis. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videonun gelmesi için yedi beğeni, öbürkü oyun gündemini ve ifşa videolarını izlemediyseniz sağ üst köşede i butonuna basıp dört videoya da gidebilirsiniz. Bu videoya yedi beğeni. Evet, kaç kere söylediysem arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bakın köşede çıktı. Yeni video saatleri. O saatlerde düzenli video atacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.